iki bin yirmi üçün en gözde parfümüydü. En merak ettiğim parfümlerden biriydi. En çok yorumunu istediğimiz parfümlerden biriydi. iki bin yirmi üçün son haftasında tanışma şansımız oldu. Dün ürün elime geldi. Pazarı atlatmak istemedim. Heyecanlandım. Bugünkü parfümümüz Sospiro'dan Vibrato parfümü. Bana göre iltifatları kesinlikle hak eden parfümlerden. iki bin yirmi üçün gözdesi olması gereken parfümlerden biriydi. Öyle de olmuş. Parfüm açılışta sulu bir şekilde Aventus'u, Greyfurt'un o sulu açılışını sevenler bu parfüme kesinlikle şans vermesini isterim. Ve Bulgari Tiger'ı sevenlerin bu parfüm Bulgari Tiger'a göre bana göre daha doğal bir şekilde, daha sulu bir şekilde açılış yapıyor. Narenciyesi özellikle çok güzel bir şekilde açılış yapıyor. Yasemin çiçeği de görünüyor notada ama ben o kadar fazla hissedemedim. Ama orta notada sıcak baharatlar, özellikle zencefille o tozlu uyumu, iristen gelen, o alt notadan gelen irisin de tozlu uyumunu ilk orta notada hissedebileceksiniz. Ama alt uyum, ateşli uyum, amberin, patchoulinin, sedir ağacının, odunsu notaların uyumunu bu parfümde kesinlikle hissedebileceğiniz en muhteşem parfümlerden biri olmuş. On kalıcılığını ve sılajını on üzerinden dokuz dokuz buçuk verebileceğim, yılbaşında da kullanabileceğiniz özel parfümlerden biri olmuş. Ofis ortamında, bu mevsimlerde ofis ortamında kullanabileceğiniz, burunları yormayacak muhteşem parfümlerden biri. Siparişlerinizi bekliyorum. Tek şişe var elimde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.